Merhaba millet, Unal Yapim olarak yeni bir Smite videosu ile karşınızdayız. Burada Fafnir'in Harikalar Diyarı'nda bulunuyoruz. O yüzden 5. seviyeye kadar ulaşmam gerekiyor bir Yunan tanrısıyla. En iyi oynadığım Yunan tanrısı da Zeus olduğu için Zeus'u tercih ettim.
Zeus!
Bakalım sıkıntı olacak mı Zeus seçmem? Olmaz herhalde ya. No mage mi?
Bunlar ne istiyor? Amaçları ne bunların?
Valla ben de ne istediklerini bilmiyorum ha. No mage diyor ama Zeus daha iyi vuruyor. Valla tanrılarda ben her türlü seçerim de Zeus'u.
O zaman ben de
Zeus'u seç gitsin ya. Mage dese bile seçeceğim. Uzaktan çünkü çok iyi vuruyorum. Hiç belli olmaz abi bunlar ne yapıyor ne ediyor dediklerine bakmıyorum yani. Kanka ataklık alaydın da ne yaptın?
bu da çok vuruyor. Da takımda tank yok.
Kanka yeme beni. <laughs>
<laughs> Ama tank yok abi. Kim tanklayacak o civcivi şimdi?
Tanklama yok, tanklama yok işte bölümde. Direkt atak yapıyoruz. Neyse dur bakalım neler yapacağız.
Belki iyi olur.
Şeyini de al da kalkan al da adam sana vururken F'e basarsın hemen kalkanını kullanırsın.
<laughs>
Hadi abi.
Bir de şey için iyi olur. Ölmem ya, pasifim var.
Immortals.
Ha, o yönden iyi aslında, doğru doğru. Sana biraz vururlarsa fazladan bizim için iyi olabilir.
By my beard, this shall serve me well. But my strength shall be resolution, and my lightning illumination.
Hemen bir şöyle ulti denemesi. Ben zaten ultiyi attım mı herifi sürekli patlatırım burada, baksana. Herif mage alma diyor ama alan hasarı iyi veriyor.
Combat begins in 30 seconds.
Ultiler sıfırlanıyor mu?
Ne?
Ultiler sıfırlanıyor değil mi?
Sıfırlanıyor sıfırlanıyor.
Kral.
Bas dene.
Begins in 15 seconds.
Şuna bak, Fafnir'i eğlendiriyoruz resmen ha. Biz geçen birkaç kişiyle oynadık. Bir tane iki tane Türk buldum herhalde. Onlarla oynamıştım. 10. seviyeye ulaşmıştık. Süperdi. 10. muydu? Yok yok, 5. seviyeye geçmiştim.
Ne ya?
Fazla atmayayım da. Kanka öldürüyorsun öldürüyorsun. Hepsinde kıyafet var.
1. Fight!
Abo beni yediler. Şu hepimizi yediler.
Tek ben mi kaldım?
Evet. <laughs> Ve gördüğünüz gibi Hiko'yu bekliyorlar. Canlanınca yiyecekler Hiko'yu. <laughs> Ha, yediler. Hard'da oynamayalım ya. Hard'ı normal yapalım bari. Bayağı zorlandık. <laughs> Yılbaşı yanlış gitti. Abi bu ne ya? Acayip zorluyormuş ha Hard'ı. Deli gibi baksana, çöktüler üstümüze. Yunan tanrısıyla tamamlamayacak olsam hiç problem değil ama bir tanrılarda abi şöyle bir sentez yapalım. Şurada Yunan diye seçemiyoruz mu? Savaşçı olacak kesinlikle. Romalı, İskandinav, Hindu, Çin, Hindu. Abi Yunan yok ki lan zaten savaşçı tanrısı. Allah Allah. Suikastçı olsak yine olamayız. Suikastçı da çünkü bir işe yaramaz o kadar. Muhafız olsak da defans yapıyoruz. Bu hiçbir işe yaramıyor. Sihirbaz, avcı olsak avcı da bir nevi iyi. Yunan'da Artemis'le oynayayım bari ben ya. Hadi girelim de. Evet, bu sefer Artemis'i deneyeceğiz. Yine Hard'ı seçtim herhalde ya. Neyse dur bakalım. Aha, Artemis'i seçti. Herifteki şansa bak ya. Vay anasını be. 40 yılın başı. Seç abi şurayı. <laughs> Ulan 40 yılın başı Artemis'le oynayak dedik. Yunan görevi aslında. Apollo'yla da oynayabilirim ha. Apollo'yla oynayayım ya. Tık tık tık. Hemen hızlı bir şekilde ateş edeceğiz. Hiko ne alacak? Hiko sen şey alsana kanka. Thanatos'u alsana, o çok iyi vuruyor. Aynen aynen, süper. Bize ilk bölüm zor geliyor ya. Adamlar birazcık normal gelse. O 4 tane hero kafa kafaya kapışma biraz bizi zorladı. Hadi ya, adam hala seçmedi. Bebeğim come on gibi oldu. Herifin adı da Baby. Ares seçti.
<laughs> Oo. Ama vurmuyor ki.
O vurmuyor işte. Ares'i neyse bakalım, ortada defans yapacak herhalde.
Zor değil değil mi bu?
Vallahi normal yazıyor ama ben hep zor seçiyorum. Normal geliyor nedense, anlamadım. Evet, Hiko'nun en iyi oynadığı karakter. Thanatos. Ah. Sen item alıyorsun değil mi I'dan?
Aha.
Yeme beni Hiko. Daha yeni şey yapıyorsun değil mi?
<laughs> Yok.
<laughs>
<laughs>
He?
Alıyorum vallahi alıyorum.
Gerçi uyarı veriyor kocaman orada ortada al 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 diye. <laughs> Sana bak şeyi gösterteyim. Ne alacağını. Eserlere birine sığınak al kanka. Diğerine de mana can yenileme diye bir şey var.
Hı hı.
Meditasyonu al.
Mana mı?
Mana, meditasyon yazar. Gördün mü? Böyle yeşil bir tane bir şey.
Hı hı. Gördüm gördüm.
Onu al da o bayağı şey veriyor. Evet hemen ultileri bir deneyelim. Hop. Hiko sen de ultiyi kullanmayadın, beraber havada uçardık be. Şuraya bir nota yerleştirelim. Şu K'de ikinci yeteneği bunun can veriyor değil mi? Apollo etrafındaki düşmanları büyülemek için inanılmaz güçlü sesini kullanır ve kendini ilave fiziksel koruma destekler. Herhangi bir hasar bu etkiyi bozar. Ha. Sadece şey veriyormuş ya. Fiziksel koruma veriyor işte. 40 falan veriyormuş. Buff ömrü 5 saniyeymiş. O kadar <laughs> fazla değilmiş. Hadi bakalım çıldırmak için hazır mıyız? Aha tek kişi kanka, bunu alırız.
Bu ne ya?
Bu maymun rüzgar kanka. Ona yaklaşmaya çalışacağız vururken.
Bu ne ya?
Lan beni bayılttı ya.
Yanına gidersen vurabileceğim. Ulti basacağım.
Ben de bastım, sen de bas kanka. Herif alıyor.
Ve geri tekrar itti. <laughs>
Hadi be yapma şunu.
Çok vuruyor bu. Öldüm ben.
Öldürdük, tamam tamam.
Oh.
<laughs> 91 canım kala var ya, zar zor ha. Allah yine bu tavuk ya. Var ya bizi yakacak bu.
Bu zor yalnız abi.
Kanka bunu olabildiğince uzaktan vur. Küçük küçük tavukları geliyor, o zorluyor zaten. La bu niye bana geldi direkt? Kaliteden anlıyor.
İyi hemen keser.
Allah beni kahretmesin, ultiyi basarken öldürdüler. Kanka hadi az canı kaldı.
Lan sıkıştım.
Dönüş dönüş. Oh çok kötü oldu. Evet denemeler 2. Nice. Ulti Ares. Allah razı olsun, nice. <laughs> Ay, ay. Var ya komedi oldu ya. <laughs> Ulan ya tekrar oynaya bastım.
<laughs>
Sanki de zafer kazanmış gibi abi de göstertiyorlar ha. Round 1'i alabildik sadece.
Video boyunca <laughs> denemeleri mi yapacağız?
Hala savaşıyoruz. Yani yapana kadar savaşacağız. Ben yine Apollo'yu aldılar bu sefer. Artemis alayım bari.
Aslında burada çok yarayacak bir şey var.
Kanka defans alma da. Aynen Supit aynen al al. Cupid'i al bari. Hiç değilse heal veriyor.
Stupid.
<laughs> Ulan ya. Ya Yunan tanrı demese şeyi alacağım. Romalı Bellona'yla çok iyi oynuyorum ben burayı. Denemeler bitmiyor abi. Hala adamı eğlendirmeye çalışıyoruz. Sonunda başaracağız. Uf, 5. seviye.
Kolayda oynasak daha iyi olmaz mıydı?
He?
Kolayda oynasak daha iyi olmaz mıydı?
Kanka kolayda da normal açıyor herhalde zaten otomatik. Dur hard'ı iptal edeyim olmazsa.
Let the hunt begin.
Kim gelecek ben en çok onu merak ediyorum. Allah'ım şu yaban domuzunu hiç sevmiyorum ya. Gidiyor oraya vuruyor sadece. Kanka hayvanım nasıl?
Bakayım.
Kaçırdın. Bakayım ben tuzak atayım. Tuzaklara girecekler mi? İtem diziyor mu?
Dizdim.
Koçum Niko.
Combat begins in 30 seconds.
Şu meditasyonu doğru düzgün kullanamıyor yalnız ha.
Combat begins in 15 seconds.
Meditasyon otomatik herhalde kullanacak. Ha şimdi kullandı. Çakal ya, bir saattir kullanmadı bunu da. Şimdi bak kullandı. Ulan bizim üstte fındık kırıyorlar herhalde. Allah gelen yaratığa bak. Report Thanatos diyorlar oğlum.
3, 1,
Ben o değilim. Ben Cupid'im. <laughs> Yalnız bunu nasıl keseceğiz?
Ben alacağım.
Oha. Abi tek sen kaldın. <laughs> Ölmedi.
30 seconds remaining.
<laughs>
<laughs> Abi son dakika ne yapabilirim en baba bu kadar.
15 seconds remaining.
Ulan çabala çabala çabala, yok böyle bir şey ya. Takım cort abi. Takım cort. Dur dur. Kolayı açalım artık. Hard'da bayağı uğraştık ya. Yarım saat neredeyse. Artık yeter. Biz bunu oynayamayacağımızı anladık. Fafnir'i kolayda eğlendirelim. Zorda olmuyor abi. Harbiden olmuyor yani. Bir saattir Yunan tanrısıyla uğraştım uğraştım uğraştım, yine olmadı. Şuna bak ya. Yunan tanrı veya tanrıça. Vallahi. La Artemis'i bırakın da ben oynayayım bir doğru düzgün ya. Bırakmadılar şu Artemis'i, sinir oldum ya. Evet, Hiko yine Thanatos seçti. Apollo oldum ya. Yapacak bir şey yok abi. En iyi hata Apollo ile verebiliriz.
Ben hemen geliyorum.
Tamamdır. Millet bayağı seçti. Artık bunda da yapamazsam bir daha durmam abi herhalde. Diğeri ne seçecek? Bir tane healer. Healer çok iyi olur aslında ama. Aa, Zeus geldi. Abi Zeus hemen ölüyor ya. Neyse inşallah başarır. Olmazsa artık videoyu bitireceğim. Gençler kusura bakmayın. Denedim olmadı. Bir ara demek ki geceliğin şansıma abi iyi oynayanlarla girdim. Bir 4, 5, 5'i geçtik ya, çok eminim. Bunların hepsini löp löp öldürüyorduk hatta. Herif Zeus da bayağı iyi oynuyormuş baksana seviyeye. İyi gözüküyor. Ama burada ne? Onu bilemeyiz tabi.
Oha, Zeus çok şekil.
Aynen aynen, çok şekil yapmış. Ya Yunan tanrısı istemese şey, o Artemis oynayacağım. Artemis Romalıydı. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Mini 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 mini. Abi direkt hemen şunları aldım. Cellata paramız yetmedi, o yüzden en iyi itemleri aldım.
Aynı anda uçalım mı?
Bence aynı anda uçup girelim kanka. Ya da son dakikaya bırak canın düşükken. Ya da direkt uçup girelim dediğin gibi ya, boş ver.
Bir, hadi uçalım aynı anda. 1, 2, 3, uç.
Dur dur. Uç hadi uç. Kime saldırak?
Gel abi yanıma. <laughs>
Deneme yapalım. Aşağıdan birine saldıralım.
Ortaya atla.
Benimki çok kibar atlıyormuş.
Ben kötü itemler mi aldım?
Bilmiyorum ki, sen normal standart itemini alaydın.
Combat begins in 15 seconds.
I am Zeus diyor.
Praise you.
Zeus report yazacağım şimdi. <laughs> Al işte ya. Gelene bak ya. Kanka bu var ya deli gibi vuruyor.
Ha ya. Lan havaya uçtum. Lan niye ben?
Helal.
İtem alamıyor muyuz?
Şu an item mi? Şu an alamıyorsun işte. I'dan seçemedin mi?
Hayır hayır, tekrardan alamıyor muyuz?
Kanka burası çok berbat. Karda birlikte ilerlemeliyiz.
Abi en sağdan gidelim.
Sağlı sollu gidelim. Burada bir yerde şey saklanıyor. Onu bulmaya çalışıyoruz. Canavarı. Bak bak.
<laughs> Abi kayboldum. <laughs> Burada burada.
Ha ha vur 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 vur. Tamamdır. İlk aldık.
Ulti atsam. Buldum. Aha kestim.
Harbi mi? Süper ha.
Aha. Ulti atıp kestim.
Vallahi çok iyi. Abo bölüme bak. Kanka ankaları tek tek alacağız. Hepimiz aynısına dalmalıyız.
Abi ben en sağdakine de alalım veya en soldaki.
Sol sol. Tamamdır. Hepsini tamamladık. Buralar iyi geçiyor. Bakalım bundan sonra neler olacak. Allah pislik karakter geldi bak.
Bu ne?
Atın yüzükleri. Kanka bu çok hızlı saldıracak. White yavrum takıma bak be. Ne oturmuş. Gördün mü ne olduğunu?
Bu ne lan böyle?
Disk atıyor sürekli bize.
Aynen.
Kanka bu kadının o alttan giden bir şeyi olacak. Onun üstünden zıplayarak öldüreceğiz, tamam mı? İp atlamaca gibi düşün. Bak geliyor, gördün mü?
Bu ne?
Atla atla. Onun üzerine gelirsen ölüyorsun. Allah beni öldürdü.
Oo canıma bak.
Kanka vur vur. Artemis, Allah rızası için Artemis. Tüm umutlar Artemis için.
Ben onun üstünden zıplamaya çalıştım. Oho canı gitmiyor.
Öldü öldü.
Aa! <laughs>
Artemis, Artemis, Allahsız Artemis. Ulan ya 4 seviye başarabildik. Yapacak bir şey yok abi. Yine bir ilerleme var bence.
Ama kolay da oynadık.
Son kez hadi kanka. Bundan sonra yok vallahi. Apollo oluyorum.
Osmanlı torunu. Thanatos. Abi bu el bitince bir 5 dakika bekleme şansın var mı?
Türktür. Tamam olur, bitiririm zaten bu el biterse.
Hemen bir yemek yiyip geleceğim.
Tamamdır tamam. Sen hemen yemeği bırak, yarım saat ye gel işte, fark etmez. Ara veririz.
Ha, tamam o zaman.
Öyle yaparız. Oo, Anhur'a bak. Anhur da iyi oynar ha. Harbiden iyi olmuş. Bence takım iyi kanka.
Tek ezik biz kaldık.
Şu anda takım çok iyi bana geldi. Öyle gözüküyor.
Benim karakter niye bunu seçtim bilmiyorum. İyi gider mi? Hiç bilmiyorum.
Koçum Thanatos'a bak. Smite'da bayağı oynuyor herhalde. Türk bayrağı da yapıştırmış oraya.
Aynen.
Helal olsun. Adama helal olsun.
Welcome to my wonderland.
Hemen itemlerimizi dizelim tekrardan. Ben bunları aldım. Hatam bayağı iyi oldu. <laughs> Tekrardan aynı itemleri alıyorum. Evet, bunu alacağım. Bir de neyi alalım?
Purchase your items before combat.
Aslında o bölümde bir hızlanmamız olsaydı çok işe yarardı ama maalesef olmadı. Adamlarımız ne almış ben ona bakayım. Kimse item almamış abi. Cahil kesimle girdik.
Combat begins in 30 seconds.
Herkes...
Karakter de çok maaş.
He?
Bu karakter de deli dehşet ya. Baksana. Çok hızlı vuruyor.
Combat begins in 15 seconds.
Aynen seninki iyi kanka. Olmadı bir daha Loki'yi falan seçip girmeyi deniyor aklımdaydı. Loki de aslında İskandinav. Yunan olsa hiç problem değil de. Girdik. Aha tamamdır kanka. Burada uzaktan çakarsak işlem tamam.
5, 4, 3, 2, 1. Fight!
Vallahi birileri bana iki tane şey bana vuruyor.
Kanka ankalar vuruyor.
Round complete.
Tamamladık. Of iyi oldu. Senin can felaket düşmüş ha.
Hepsi bana vurdu. <laughs>
Allah'ım yine bu tavuk geldi, olaya bak ya. Kanka bunda var ya kaçtın kaçtın.
4, 3, 1.
Tavukları yutacağım ben.
Fight!
Ya bunlar niye bana vuruyor? Ya bunlar... <laughs> Bak hala peşimde. Öldüm ya.
Ha, ultiyi bile bastım anca aldık ha.
Abi bütün hepsi bana geldi, gördün mü orada?
Gördüm gördüm. Zaten o küçük var ya, civcivleri öyle bir vuruyor ki. <laughs> Tavuğu iyi koruyor. Aha burada arayacağız yine.
Ha. Thanatos kesilir burada.
Sen ultiyi basınca üstten görebiliyor musun?
Evet.
Nah görüyor Niko. <laughs> Bir çıktım her yer kar.
<laughs>
Uydurup duruyorsun yemin ediyorum.
Hayır, kırmızı kırmızı gözüküyordu. Thanatos'ken öyle gözüküyordu.
Kaçtı.
Ben hala onu arıyorum.
Zaten dağılmak en mantıklısı.
Burada.
Öldürdük öldürdük. Kaçıyor. Onu bulmamız gerekiyor. 22 saniyemiz kaldı. Allah'ım böyle bir şey olamaz. 15 saniye.
Burada. Hadi.
La yine kaçtı ya.
Oh.
Ha, tamamlandı dedi.
Kestik kestik.
Kanka bu karakter o buzdan atıyor ya, ona dikkat edeceksin. Yağmuru atmaya çalışıyor. Arkasına atıyor bizi. Apollo burası için 10 numara ha. Tam kaçabiliyor. Kurt ya taşıyor acı. Lan öldürdü beni de.
Ben de öleceğim.
Abi hepimiz en uzakta olmalıydık ya. Çok kötü oldu. Evet gençler, maalesef 3. rounda kadar gidebildik. Bakalım elimiz birazcık da alışsın. Takım oyunundan da kaynaklanıyor tabii ki. Ama yapacak bir şey yoktu. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Artık yeter, bu videoyu bitiriyorum abi. Bu bölüm bayağı zorluyor. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka Smite yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Hey hey, daha eğlence bitmedi. Hemen kanalımın sayfasına giderek abone ol butonuna tıklayabilirsin ve bu eğlenceye sen de katılabilirsin. Abone olduktan sonra yanındaki çan işaretine bastığında bu kanalla ilgili tüm bilgilendirmeleri sen eğer istiyorsan buna tıklayarak kaydet dersen videolarımı ilk önce sen göreceksin ve sen beğenebileceksin. Hafta içleri 3 tane video koyuyorum günlük olarak. Hafta sonları toplamda 5 video koyduğum için baya bir eğlenceye açık kanal olduğumuzu garantilemiş oluyoruz. Hadi daha ne bekliyorsun? Sen de aramıza katılabilirsin.